Evet. Bütün arkadaşlarımızın çoğu darp edilerek gözaltına alındı. Kalan arkadaşlarımız dağıtıldı. Basın açıklamasını milletvekili olarak yapmak istediğimizi söyledik. Gördüğünüz gibi şu anda etrafımız iki metrekare çapında kuşatılmış durumda çevik tarafından. Görüyorsunuz her tarafımızı tuttular. Avukat arkadaşlarımız ve basını buradan darp ederek uzaklaştırdılar. Ve bunun adına da hukuk devleti diyorlar. Buraya, bu tabloya hukuk devleti diyorlar. Fiili olarak milletvekillerini gözaltına almışlar, kuşatmışlar. Basın açıklaması yapmamızı engelliyorlar. Anayasal haklarımızı kullanmamızı engelliyorlar. Ve çevremizde çember oluşturarak da söz kurmamızı engellemek istiyorlar. İşte A K P gerçeği bu. İşte faşizm bu. Polis devleti bu. Bugün K D P'ye siper olmuş bir A K P gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bugün K D P'ye siper olmuş bir kolluk gerçeğiyle karşı karşıyayız. Neymiş? İzmir Valiliği yasak koymuş. Kim, kime, hangi hukuka dayanarak valilik yasak koyuyor? Hukuk tanımıyor ki. Anayasa tanımıyor. Ve sonra da gelmişler bize buradan hukuktan, yasadan bahsediyorlar. Arkadaşlarımızı taciz ettiler. Milletvekillerini darp ettiler. Her birimize işkence ettiler. Ama bunun adına da hukuk devleti diyorlar. Biz bu işkenceci tutumu kınıyoruz, lanetliyoruz. Gün gelecek her biriniz yaptığınız hukuksuzlukların hesabını yargı önünde vereceksiniz. Bu böyle gitmeyecek. Bu devran dönecek. Hepiniz ama hepiniz yargılanacaksınız. Suç işlediğiniz için de yargılanacaksınız. Suçsuz yere masum insanları darp ettiğiniz için, işkence ettiğiniz için yargılanacaksınız. Ve o gün geldiğinde karşınızda biz olacağız. Sırıtma öyle. Sırıtacak bir şey yok. İşkenceci olduğunu söylüyorum, gülüyorsun.
Bak FETÖ'cüler de böyle sırıttılar, sonları ne oldu?
İşkenceci olduğunu söylüyorum ve sen gülüyorsun.
Arkamızdan suçları üzerinize yıkıp çekilecekler.
Saklama, saklama yüzünü, saklamayın. İşkencecisiniz.
Sen gül gül. Açlıktan sizin de ağzınız kokuyor, halkın da, ama siz halka düşmanlık ediyorsunuz. Onurun yok senin ya, onurun yok.
İşkenceciler. İşkenceci olduğunuzu söylüyoruz, gülüyor ya. İşkenceci bir insana işkenceci olduğunu söylese yüzün, yüzü kızarır ya.
Siz insan evladı mısınız ya?
İnsan utanır. İnsanlığından utanır. Birine işkence ettiğini söylediğinde insan utanır. Gülmez.
Yalandan be, biz yapmıyoruz der.
Gülmez.
O bile yok. Siz sahipleniyorsunuz işkenceyi.
Gülmez. Böyle bir şey var mı ya?
K D P'nin bugün bütün ihanet çizgisinin arkasında kim var? A K P var. A K P K D P'ye siper olmuş. Bugün K D P'nin Kürt halkının kazanımlarına karşı yapmak istediklerini biz Kürtler, bu ülkedeki demokratlar, devrimciler protesto etmek istiyoruz. Karşımıza A K P'nin kolluğu dikiliyor. Neden? Neden rahatsızsınız? Çünkü Kürt halkının kazanımlarının olmasını istemiyorsunuz. Çünkü ikinci yüzyılında Kürtlerin bu ülkenin eşit, özgür, anayasal yurttaşlık kazanmasını istemiyorsunuz. Sabah akşam Kürt kardeşim diyorsunuz ama Kürt'e jop, Kürt'e işkence, Kürt'e sürgün, Kürt'e mapus, Kürt'ün coğrafyasını katlet, Kürt'ün dilini yasakla, Kürt'ün temsiliyetini cezaevine koy ama dön ondan sonra da hamaset yap. Bu mudur? İkinci yüzyılında Cumhuriyet'in ne yaparsanız yapın, bu ülkenin devrimcileri, demokratları, Kürtleri bu ülkeyi özgürleştirecek, demokratik bir ülkeyi kuracak, demokratik cumhuriyeti inşa edecek. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Biz buna inanıyoruz. Kanımızın son damlasına kadar da bu ülkenin demokratik, özgür, eşitlikçi bir ülke olması için mücadele edeceğiz. Size de faşizm alnınıza yapışacak.
Bu bireysel kamera ne ya?
İşkencecilik yapışacak.
Bu bireysel kamera ne?
Kapat o kamerayı.
Kapat.
Çekemezsin kişisel kameranla bizi.
Bu ne?
Çekemezsin.
Onun devlete ait olduğunu yazısını getir öyle çek. Bireysel kameranla çekemezsin. Biz de seni çekiyoruz. Al faş ettik. Çek bireysel.
Can, canlı yayın yapıyoruz şu anda.
Numarasını da çek.
Canlı yayın yapıyoruz.
Numarasını da çek vekilim.
Evet evet.
Numarasını da çek ki görsün.
Yo, yüzü yüzü gayet açık görünüyor. Ee, istiyorsa otuz beş.
Ah.
Aa, şurada, tamam.
Çek, numarasını da çek.
Ne oldu?
Bir tane de burada. Tamam, onu da çektik.
Tamam.
Utanma. Bak utanmıyorsunuz bak. Utanmıyorsunuz. Dört vekil, yüzlerce polis. Dört vekili kuşatmış, yüzlerce polis. Utanmak yok. Hukuk yok. Utanmaz. Utanmaz bir sistemin utanmaz savunucuları. Utanmaz. Halkın vekiline reva gördüğünüz bu sizin.
Dikkat dikkat! Polis konuşuyor.
Ya vekillere mi anons çekeceksiniz? Ne yapıyorsunuz? Bizi buraya kapatan sizsiniz.
Dikkat dikkat! Polis konuşuyor.
Ya dikkat! Bu anonsun hukuksal hükmü yok.
İzmir Valiliğinin yasaklama kararını size tebliğ ettiğimiz halde
Yalan beyan. Ya hukuksal hükmü yok, hükmü. Şurada kurduğun şey yasal değil.
P K K terör örgütü propagandası yapmaktasınız.
Anayasaya aykırı. Burada daha açıklama yapılmadan neyin kararını verdin?
Sizi ikaz ediyorum. Lütfen artık dağılın.
Savcı değilsin, hakim değilsin. Ne yapabilirsin?
Dikkat
Önümüzü
Utanmıyor musun?
dikkat!
kapatıp
Bu anonsu çekmeye utanmıyor musun?
Polis konuşuyor.
sen kimin polisisin?
Dört tane milletvekiline fiili gözaltı yapmışsın.
P K K terör örgütü propagandası yapmaktasınız.
Fiili olarak gözaltında
Sizleri uyarıyoruz.
Neyin?
tutuyorsun.
O
Bir de
Lütfen dağılın.
tutanağın hükmü yok.
utanmadan orada anons ediyorsun.
Bu ikinci uyarımdır.
Tutanak mı tutturacaksın?
Utanmaz.
Bu tutanak mı tutturacaksın?
Utanmazsınız. Utanmazsınız.
O tutanağın ne hükmü var?
Utanmaz.
Biz de kaydediyoruz.
Utanmaz. Ne yapacaksın?
Yaptığınız işlemi biz de kaydediyoruz.
Dört yaz oraya. Dört milletvekilini ablukaya aldım. Anons geçiyorum diye de geç.
Dört tane vekili yenemedim. Dört yüz insanı yenemedim yaz.
Yaz. Saygısız. Ve milletvekiline ihtar çekiyorsun. Sen kimsin ya? Kimsin? Kendini böyle mi temize çekeceksin? Böyle mi aklanacağını düşünüyorsun?
Vekil Hanım, bitti mi basın açıklamanız?
Bu ihtarı çeken
Arkadaşlar uyarıyorlar.
Basın nerede? Ha nerede?
Basın nerede açıklama yapmak için?
Biz basına açıklama yapamadık.
Siz basın kalacak, açıklama yapın dediniz.
Size yaptık. Size yaptık.
Bakın siz açıklama yapın dediniz, basını da
açıklama yok. Açıklama yapmadık.
Tamam, bekliyoruz.
koydunuz.
Açıklamanızı bitmesini bekliyoruz.
Basın gelsin açıklamayı yapsın öyle gideceğiz.
Açıklama yapmak istemedik ki.
Yoksa buradayız. Akşamı burada geçireceğiz.
Başlamadık bile açıklamaya. Basın gelsin açıklamamızı yapalım. Biz sizinle böyle görüşmedik.
Basını çıkarmış, dalga mı geçiyorsunuz ya?
Basın burada olacaktı.
Basın dediği şey bu. Az, ah, ah, aramda ne kadar mesafe var? Bir kol, bir kol bile yok.
Değiyoruz şurada ya. Ayıp ya.
Bireysel kameralarla çekmeler. Hiçbir anlamı olmayan ihtarlar. Türlü tacizler. Sözde bizi güvenliğe alıyormuş gibi taciz de içeren itmeler, kalkmalar. Bunlar sizin görev tanımınız değil. FETÖ'cüler de görev tanımı sandılar. Onlar da böyle özgüvenle yaptılar bu işi. Emir aldık diye savunmalarını hiç kimse ciddiye almadı. Bak,
Ve burada burada İzmir Güvenlik Şube Müdürü FETÖ'cü. Bir numaralı FETÖ'cü, o da işkenceciydi. Şimdi cezaevinde. Mektup yazışın bence.
hepsi bizim, bizim maillerimize, aileleri mektup gönderiyor ki onlar için bir şey yapalım.
Deneyimlerini öğrenin. Deneyimlerini öğrenin.
Bizim avukatlarımıza ulaşıyorlar. İnsan hakları derneklerine, hukuk derneklerine ulaşıyorlar. Birileri onların hakkını savunsun diye. Sizin arkanıza dayadığınız güç bu. Sizin arkanıza dayadığınız hukuksuzluk, haksızlık bu. Bundan aldığınız meşruiyet, meşruluk üç hafta, beş ay, üç yıl sürer. Sonra arkanızdan ananız, babanız, çoluğunuz, çocuğunuz ağlayacak.
Kaçı kanserden öldü çocuklarının? Kaçı Yunanistan'a geçmeye çalışırken öldü? Kaçı burada sınırda askerin o sular Meriç'e itmesiyle öldü? Türk askerinin, Yunan askerinin Meriç'e itmesiyle kaç tane insan öldü? Sizin de geleceğiniz bu, güvenmeyin. Burada bakıp on beş yıllık polis var, amir var diye güvenmeyin. Biz hep burada olacağız. Başımıza ne gelirse gelsin burada olacağız. Hiçbir yere gitmeyeceğiz. Ama sizler arkanızda o A K P'yi, devleti çok arayacaksınız. Bu amirleri çok arayacaksınız. Gülümsüyorsunuz, onlar da gülüyordu bize. Bize tuzak iddianameler, komplolar yazarken onlar da gülüyorlardı. İşkencelerden sonra onlar da gülüyorlardı. Evlerinde huzurla yatıyorlardı. Ellerine geçen parayı eğlenerek harcıyorlardı. Sizin o kadar bile para geçmiyor elinize bugün. Hepsi bitti. Bu devlet suç işlettiği her evladını yer. Hanefi Avcı'yı yemiş devlet sizi mi yemeyecek? Mitçileri yemiş, işkenceleri yemiş, sizi mi yemeyecek? Gare'de iki metçiyi bilerek bombalatan sizi mi yemeyecek? Bu ne özgüven, bu ne güzel sırıtış. Kaderinizi siz de biliyorsunuz. Bilmiyorsanız cahilliğiniz, cahilliğin özrü olmaz. Bireysel telefonla ne çekiyorsun? Ne çekiyorsun bireysel telefonla? O ne, bireysel telefonla çekebiliyor musunuz öyle? Siz devlet memuru değil misiniz? Siz bireysel telefonla çekemezsiniz. Çekemezsin öyle. Yok öyle bir hukuk. Başımıza her gelen için bu bireysel telefonla çeken polisler suçludur. Yolda ayağımıza taş değse bunlardandır. Ne diyorsun?